Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Zayıf makro verilere rağmen güçlü gelen teknoloji sektörü bilançolarının desteğinde A B D piyasaları alıcılı seyir izledi. Öte yandan Başkan Trump, Japonya, Güney Kore ve Hindistan ile potansiyel anlaşmalar olduğunu belirtirken Çin'le anlaşma yapılması şansının da yüksek olduğunu ifade etti. Makro veri tarafında Amerika'da açıklanan I S M İmalat Endeksi sıfır nokta üç puan düşüşle kırk sekiz nokta yedi seviyesine gerileyerek daralmaya işaret ederken haftalık işsizlik başvuruları Şubat ayından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Öte yandan Microsoft üçüncü çeyrek kar ve gelirinin beklentileri aşması ve bulut bilişim iş kolundaki güçlü büyüme sonrası alıcılı seyir izledi. Meta Platforms ilk çeyrek gelirinin beklentileri aşması ve reklam fiyatlarındaki güçlü artışla yüzde dört nokta iki oranında yükseldi. Nvidia hisseleri Amerika'nın B E'ye yönelik satış kısıtlamalarını hafifletebileceği yönündeki haberlerle primlendi. Apple'ın geliri üç aylık dönemde yıllık bazda yüzde beş artarak piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Şirketin net karı da aynı dönemde yirmi dört nokta sekiz milyar dolar olarak kaydedildi. Apple'ın hisse başı karı da söz konusu dönemde bir nokta elli üç dolardan bir nokta altmış beş dolara yükseldi. Şirketin geliri ve net karı bu dönemde piyasa beklentilerinin üzerine gerçekleşmiş oldu. A B D piyasaları günü pozitif tamamladı. Dow Jones yüzde sıfır nokta yirmi bir, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta altmış üç, Nasdaq endeksi yüzde bir nokta elli iki artışla günü tamamladı. Avrupa piyasaları genel olarak günü pozitif kapattı. DAX yüzde sıfır nokta otuz iki, C A C kırk endeksi yüzde sıfır nokta elli, F T S E yüz endeksi ise yüzde sıfır nokta sıfır iki artış kaydetti. Asya Pasifik piyasaları Amerika'nın Çin ile Trump yönetiminin uygulamaya başladığı yeni gümrük tarifeleri hakkında görüşme yolları aradığına dair çıkan haberlerin etkisiyle alıcılı seyir izliyor. Hang Seng Endeksi yüzde bir nokta yetmiş dört yükselişle alımlara öncülük ediyor. Nikkei Endeksi yüzde bir nokta sıfır sekiz, Nifty elli Endeksi yüzde sıfır nokta doksan dört, Kospi ise yüzde sıfır nokta otuz dört ile alıcılı seyir izliyor. A B D vadeliler cephesinde ise alıcılı seyir hakim. Bugün Amerika'da Nisan ayı tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerini takip edeceğiz. Tarım dışı istihdamın Nisan ayında yüz otuz bin seviyesinde gerçekleşmesi beklenirken önceki veri iki yüz yirmi sekiz bin seviyesinde gerçekleşmişti. İşsizlik oranı verisinin yüzde dört nokta ikiye, ortalama saatlik kazançlar verisinin ise aylık yüzde sıfır nokta üç artış kaydederek yıllık yüzde üç nokta dokuz seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak endeks çarşamba gününe yatay seyirle dokuz bin iki yüz yirmi beş puan seviyesinden başlangıç yaptı. Açılışın ardından gün içi en yüksek seviye olan dokuz bin iki yüz elli puanın test edilmesinin ardından satış baskısı devam etti. Öğleden sonra sınırlı tepki alımları görülse de endeks günü yüzde bir nokta elli dokuz düşüşle dokuz bin yetmiş sekiz puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yatay kapanış gerçekleştirirken sanayi endeksi yüzde bir nokta altmış iki değer kaybetti.
Küresel cephedeki pozitif atmosferin etkisinde endeksin güne pozitif bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Herkese iyi seanslar.